Evet, değerli YouTube kanalını izleyen, e, özel direksiyon dersi alıp parkı nasıl yapabilirim diye öğrenmek isteyen değerli e, YouTube izleyicileri, şu anda bir öğrencimle beraber park yapacağız. Burak Bey parkımızı yapacak. Biz de beraber parkımızı öğrenmiş olacağız. Siz de öğrenip arabanızı bu şekilde park yapabilirsiniz. Burak Bey, ileri doğru devam edelim. İleride iki araç arasına bir ayna parkımızı yapacağız. İleri doğru devam edelim Burak Bey. İleride iki araç arasına bir park yapacağız. Yakın gidelim arabalara. Yakınlığımız yaklaşık yarım metre kadar olsun. Biraz daha yakın gidelim sağdaki arabalara. Bakalım iki araç arasında, biraz uzak gidelim. İki araç arasında bir yer bulalım. Bakalım buraya sığar mı? Buraya sığmaz. Devam edelim Burak Bey ileri doğru. Evet, buraya sığar. Bakıyoruz önce arabamız buraya sığar mı? Evet, sığar. Sonra sağ aynamızı park halindeki arabanın köşesiyle düz devam edelim Burak Bey. Köşesiyle arabamızın köşesini aynı hizaya getirdik. Ve burada duruyoruz. Durduk. Şimdi direksiyonumuzu tam sola sonuna kadar çevirelim Burak Bey. Çevirdik. Şimdi sağ aynamızın ucundan park halindeki arabanın köşesini görene kadar devam ediyoruz. Stop lambasını. Devam ediyoruz. Gördük ve durduk. Şimdi direksiyonumuzu tam sağ yapıyoruz sonuna kadar. Ve şimdi sağ aynamızdan bakarak arabamız düzelene kadar geri geliyoruz. Yakınlığımız yaklaşık bir karış. Burak kurtardı. Burak Bey, şimdi de sol aynadan arabamız düzelene kadar devam ediyoruz. Devam ediyoruz, devam ediyoruz. Araban düzelene kadar devam et. Devam, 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 devam. Devam ediyoruz. Şimdi durduk. Şimdi direksiyonumuzu bir yarım, bir tam yaptık. Ve geri gitmeye devam ediyoruz aynamızdan bakarak. Gel, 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 gel. Biraz daha gel. Evet, parkımız bitti. Arabamız karşıya tam düz olunca direksiyonumuzu bir yarım, bir de tam yaptık ve parkımız bitti. Burak Bey, güzel bir park oldu. Söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok abi.
Gayet başarılısın. Çok da çabuk öğrendin maşallah.
Şimdi buradan ise çıkarken vitesimizi yine D'ye alıyoruz. İki tarafta da araba olduğu için omuz hizamız park halinde duran arabanın plakasıyla aynı hizaya gelene kadar düz çıkıyoruz. Kapı kilidimiz arabanın plakasıyla aynı hizaya gelene kadar biraz daha çıkalım Burak Bey. Çıkalım, çıkalım, çıkalım. Az daha çıkalım. Tamam. Buraya kadar çıktıktan sonra ister sola dönelim, ister sağa dönelim. Daha arabamız çarpmaz. Bir park daha yapalım Burak Bey. Sağdaki arabalara yakın gidelim. Evet. Yakınlığımız yarım metre. Evet, şimdi buraya bir park daha yapalım. Şu arabayla aynamızı hizaladık. Aynamızın köşesinden arabanın stop lambasını hizaladık. Şimdi direksiyonumuzu tam sol yapıyoruz. Sonuna kadar sol yapalım Burak Bey. D'ye aldık. Devam ediyoruz. Aynamızın ucuna bakıyoruz. Aynamızın ucundan gördüğümüz anda duracağız. Gördük mü? Gördük. Şimdi direksiyonumuzu tam sağ yapıp arabanın köşesini gördük. Park edeceğimiz arabanın yanındaki arabanın köşesini gördük. Tam sağ yaptık. Ve geri geliyoruz. Arabamızı takip ediyoruz sağ aynamızdan. Takip ediyoruz. Takip ediyoruz. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Geliyoruz arabamız düzelene kadar. Devam ediyoruz. Arabamız tam eşit olana kadar geliyoruz Burak Bey. Sonra direksiyonumuzu bir yarım, bir tam yaptık. B M W yukarı gelsin.
Tam düzelmedi çünkü.
Az daha gel. Tamam. Arabamız karşıya tam düz oldu. Direksiyonumuzu bir yarım, bir tam yaptık ve geri gidiyoruz. Devam ediyoruz. Az daha gidelim. Buradan da sol taraftan da iki arabamızın aynasını aynı hizaya getirdiğimiz zaman parkımız tamam oluyor. Bir de arabamızı P'ye alalım Burak Bey. El freni çekelim. Aşağı inip bir de aşağıdan bakalım. Bakalım parkımız nasıl olmuş. Bir de evet, şu anda da baktığımız zaman arabamız çok güzel bir park olmuş. Kapımızı kapattığımız zaman Burak Bey gayet başarılı bir park oldu. Ellerine sağlık. Bu parkı yapmak isteyen canlarımız da bana telefondan ulaşabilirsiniz. Telefon numaram da burada yazıyor zaten. Şu anda gördüğünüz gibi bu numaradan ulaşabilirsiniz. Teşekkür ederim. Herkese başarılar diliyorum. Gayet güzel bir park oldu. İki araç arasında.